Canolar selam. Bugün e, BİM'e bunlardan gelmiş. Newgen. Nasıl okunuyor? New, Newgen. Newgen. Her neyse öyle bir şey. Nasıl okunuyorsa artık. Bir yüz kremine ihtiyacım vardı. Buna bir şans vereyim dedim. Ama yani fakir dostu. kırk iki lira falan. kırk iki miydi? Öyle bir şey. Öyle küçücük bir şey. Ama Hmm, tad, şey tadı diyorum ya. Evet, tadına baktım. Ben genelde böyle bir şey aldığım zaman tadına bakıyorum kremlerin. Güzelse cildime falan, elime falan sürüyorum. Şöyle çok böyle bir değişik bir yapısı var. Yoğurt gibi. Kokusu da böyle, kokladınız mı? Ama şey, e, yapısı güzel. Hani böyle makyaj bazı oluyor ya böyle, e, ne şey, silikon hissi gibi, anladınız mı? Güzel bir şey. Hoşuma gitti yani. Kokusu çok hoşuma gitti. Bayağı güzel nemlendirecek gibi duruyor, bilmiyorum. Benim cildim yağlı aslında ama bakacağız nasıl olacak. Bu da şey, saçlarım kestirdim gerçi. Bayağı da düzeldi ama yine de dedim ki bir saç kremi, sıvı saç kremi vardı. Daha önce Elidor'un şu bordo keratin olanını kullanıyordum. Onlar artık çok pahalı. Yani asla <laughs> veremeyeceğim bir para tutarı olduğu için, ama güzeldi, evet. Ondan çok memnundum. Bunu da yine sanki onun kokusuna benziyor. Yani keratin özlü kullanan var mı bilmiyorum Elidor. Ee, kullanan varsa onun kokusunu sanki andırır gibi. Hani böyle fresh mis gibi kokuyor. Banyodan sonra, yani şöyle saat yedi sularında duştan duşa girip böyle hazırlanıp e, saç baş makyaj parfüm falan filan sıkıyoruz ya, böyle mis gibi koku. Tam böyle e, öyle kokuyor. Saçına sıkacaksın, dışarı çıkacaksın. Öyle bir şey. Bu da seksen lira mı neydi? seksendi galiba, öyle bir şeydi. Bakacağız bunun da faydaları nasıl. İçeriği de çok anlamıyorum ama içeriği de böyleymiş. Reklam falan değil. Gayet de kendim verdim parayı. Birileri iyi bu işte tavsiye falan filan demiş sanırım. Bundan aldım yani. Bir de tabii ki de fiyat bakımından aldım. Bakalım performansı nasıl, deneyeceğiz, göreceğiz efendim. Kendinize iyi bakın.